Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES 2024'te bir maç atacağız. Hemen şuradan girelim. Burada yanımda abimle kardeşim var. Abimin adı Kemal, Mustafa Kemal. Osman Kemal pardon. Mustafa nerede? Kardeşim Hakan Efe, onu tanıyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, şuradan hemen bir maç atalım. Şuradan maç ayarları diyelim arkadaşlar. Maç düzeyi
Değil mi?
profesyonel. Profesyonel olsun.
Ben nasıl? Ben nasıl?
Tam 30 bir dakika. Evet arkadaşlar, bu benim kadromda böyle bu şekilde arkadaşlar.
Öyle değil ya.
Sen köpeksin de.
Sommer, Hernandez, Sasaki, Tanaki, bir dakika adı.
Oy.
Sasaki buydu, Tanaki bu. Bakın. Alexander Arnold, De Bruyne, Tchouameni, Musa, Thuram, Messi, McGrealish.
Aa, nasıl oldu?
Hemen başlıyoruz arkadaşlar.
Aferin abi.
Lan çıkma amına annemin.
Welcome to today's
Maç. Arkadaşlar hangi takımda olduğunuzu yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve maç başladı.
Yes.
Aferin abi.
Arkadaşlar onların kadrosunu bilmediğim için saymadım.
Sen.
Hı.
Yoksa sayardım. Şu an profesyonel
Ben
Evet, ama için abi.
oynuyoruz. Arkadaşlar ben ligim var benim, bir tane süper ligim. Onda Beşiktaş'la oynuyordum. Profesyoneldi. 3-0'dan 3-3 yaptım.
Şaka.
Aferin abi. Seni tebrik ederim.
Beşiktaş'ı. Ligimde profesyonel. Profesyonel.
Biz
Al. Bu sefer de bize zıpladı. Şimdi
3'ü 2 1'i rahatça atabiliyorum profesyonelde. Ama şu an atamıyorum. Evet, atacağım.
Evet.
Abi şimdi oraya bomba atar mısın?
En sevdiğiniz takımda da takımı da yoruma belirtmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Orada bomba atarsan ben bile varım.
Hernandez, Musa,
Bomba atmadım.
Alexander Arnold, Messi bulamadı. Gördüğünüz gibi böyle.
Ne oldu?
Alexander Arnold, Hernandez, Hernandez'den bir pas.
Şimdi
Arkadaşlar bir dakika. Ben böyle
hepsini aldım şimdi. Bak şimdi. Hepsini aldım mı?
telefonumu şarjda oynayacağım.
Hepsini bak hepsini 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 orada.
Oynayacağım.
Yerini aldım her yerini. Senin oldum.
Nereye diyorum?
Arkadaşlar ekran şey olduğu için, karanlık olduğu için çok çok özür diliyorum. Evet arkadaşlar, doluyor iyi şu an. Hemen ananı. Aa ayağım. Neyse. Şu an beni açamadım ya. Adamlar hata bile yapmıyorum. Bugün penaltı gelecek arkadaşlar. Penaltı videosu gelecek. Penaltı videosundan sonra belki ama serbest vuruş videosu gelebilir. Gol. Lan. Neyse. Arkadaşlar penaltılarla video gelecek. Evet. Antrenman. Messi ve şey yapacağım. Neydi ya? De Bruyne yapacağım. Kevin De Bruyne yapacağım. Serbest vuruşlarda da bilmiyorum ya. Alexander Arnold. Messi yaparım ya da De Bruyne yapalım, bilmiyorum. Messi ya da Messi olsun. Alexander Messi. Ama eğer o videoyu yaparsam. Eğer çekebilirsem, çekemezsem bilmiyorum. Gitmedi ya, açamadım. Lan tut Musa ya. Helal. Geçse gole. Lan. Lan lan. Ya bastım, niye şey yapmadı? Lan. He? Bas De Bruyne. Helal be De Bruyne. Uf. Lan. Uf. Manu Foster. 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 Eşkıyık ya.
There will be 1 minute added time.
De Bruyne. Aa Messi geç ya. Git ya Allah'ım ya. Yok ayağımla vurdum.
Arkadaşlar maç tam 6 dakika. Bir kere bir amına oyun profesyonel oynuyoruz. Yarrrr. Ak gibi ilk yarıyla. Yeah. Lan Jiro oyuna çekseydim keşke. Neyse öbür olsun, başka bir şey koyalım. Sonra hayır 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 hayır. Oh. Çok iyi verdim. Messi tut. Aman. Çok iyi. Allah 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 Allah. Zazaki. Madsen. Tchouameni. Matt Grealish. Manu Foster. Tanaka. De Bruyne. Asaka. Tanaka. Musa. Thuram'dan Messi'ye doğru bir pas. Messi kaç. Hiç risk almıyor. Kime vereyim? Şuna versem alırlar. Bekle bak baby. Tut. Helal. Thuram, Thuram, Thuram.
The attendance for this match was 70,987.
Helal. Grealish. Mac Grealish. Isaç. Garcia. Akıllı Alberto. Alın amına koyayım, arkadan da yiyorsun adama ya. Lan Alonso. Vay be, aklımıza Xabi Alonso geliyor. Amına koyayım. Az sonra Jiro oyunda.
On the field, number 21, coming on is number 9.
Lan amına koyayım senin. Uzaklaştır kardeş. Lan. Lan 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 lan. Ulan şarj yüzünden gol yiyordum ha.
Substitution on the field, number 7, coming on the field is number 30.
Oh. Arkadaşlar maç eğer erken bitebilirsem penaltı da yapabilirim. Birkaç tane penaltı da çekebilirim.
Koş koş koş. Allah'ım. Allah'ım. Son anda kaydım. Bana mı değdi yoksa direkt out mu oldu? Yok, direkt out olmuştur.
Substitution on the field. Number 22. Coming on to replace him is number 23.
Zamır zamır. De Bruyne. He gonna Esprit pass. Fuster Fuster. Lan amına. Arnold. Lan. Allah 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 Allah, yapma yapma. Oo, gol sandım. Direkten gol sandım ha. Sommer bile diyor ne yapıyorsunuz ya diyor. Gol sandım ha ananı. Şimdi şöyle bir amına koyayım. De Bruyne. Musa. Satan Thuram'a, Thuram'a Messi, Djeti. Daha hızlı. Alvaro Rodriguez. Arkadaşlar şaka maka ama ben mesela PES'te maç yaparken spikerlik yapmayı seviyorum. Ses tonumu değiştirerek falan.
4 added minutes has been indicated.
Bakın nasıl. Thuram. Şimdi Thuram. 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 Kaybetti Djeti. Şimdi Djeti'den Skripes. Rodriguez. De Bruyne. Araya girdi Messi, gelmedi top. Artı 4 geldi bu arada. Ve maç bitti. Galatasaray 0. Albert BD 0. Maçın sonucu. Baskılı şutlarla geçmediği bir maç. Evet arkadaşlar böyle.
Blue car parked outside the stadium gate. Kindly remove it.
Penaltılara geçelim. Yok ya da geçmeyelim, hiç şey yapmayalım. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. İyi akşamlar, iyi geceler. Ve kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, artı paylaşmayı yapmayı sakın ama sakın olmuyoruz. Evet, sözünüzü tutun. Bir haftada 50 abone olacağız. Unutmayın lan. Hadi görüşürüz. Yeah. Lan kapat. Lan ne oluyor? Hadi görüşürüz.